Bazı insan otuz sene, kırk sene evvelinden ne zaman vefat edeceğini Allah bildirir. Bildirir. Ben şahit oldum çok insana. Yani bakıyorsun bizim Harun Baba, Muharrem'in onda ölmezsem yazıklar olsun bana.
Köpeklere attım böyle diyordu.
Köpekler <laughs> atın diyor da yaşa.
Evet.
Konuşuruz bu arkadaşla beraber. Harun Baba ile konuşuyoruz.
Evet.
Öyle derdi fakire. Baba derdi, Muharrem'in onda ölmezsem bana dedi yazıklar. Neden dedi Muharrem'in onda? Ya dedi, ondan güzel gün mü var dedi ya. He, ondan güzel gün mü var? Hüseyin Efendi şehit etmiş. Ben de dedi, onun yolunda. Onu seviyorum dedi ya. Aynı gün. Ya Muharrem onu tık gitti. Güzel. Ama gitmedi. Hep dilimize bak. Hep gönlümüzde.
Yarın gelip beni beş kişi yıkayacaksınız.
Ha, bir de o olay var.
<laughs>
Ya beraber yıkadık galiba.
Beraber yıkadık evet. Baba var, fakir var.
İşlenen eyvallah.
Akşam oturuyorduk öyle dedi yani işte.
Evet.
O üç, üç kişi oturuyorduk. Yani beş kişi dedi ama biz üç kişi, İbrahim var, fakir var.
Beş kişi dedi. Sefer Efendim anlattı bize meseleyi. Fahrettin Efendim'i nasıl yıkadıklarını hamamda.
Hı hı.
Böyle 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 yıkanacak, böyle yıkanıyor, böyle yıkanıyor dediler. Biz de bunlar tabii ki hiçbir şey yok içimizde. Yarın ertesi gün oldu, birbirimiz telefonla İstanbul'da aradık. Hamama gidelim dedi birisi işlerinden bunların. Ne hamamı dedik ya bu saatte? Ya gidelim baba, haşhaş, sen ben, Mazhar.
Masar.
Bir kişi daha aslında kim ayarladıysa hamama gittik beş kişi.
Masar ayarlamış. Yok şey, İbrahim ayarlamış. Örücü, örücüler.
Efendimiz de bize şeyh nasıl yıkanır? Gece on tarifini veriyor. Yani diyor, şeyh yıkanırken diyor şöyle yapılır diyor, böyle yapılır, şu şekiller yapılır falan. Beş kişi diyor. Efendim. Ertesi gün gittik, ulan beş kişiyiz biz ama şeyh yok dedik. Buharların arasından Harun Baba. Tıngır da tıngır geldi. Bir ilahi söyleye söyleye geldi.
İlahi evet. İlahi.
Onun da haberi yok bizim hamama gideceğimizden. Harun Baba'nın. Şeyh de geldi. Hadi dedik şimdi yıkayalım şeyhi.
Şimdi yıkadık evet.
Orada yıkadık onu beraber işte beş kişi.
Örücüler hamamı.
He?
Örücüler hamamı. Mercan Örücüler Hamamı.
Mercan ölücüler hamamı.
Ha, Örücüler Hamamı.
Bir de içime bak, ölücüler hamamı. Ulan.
Örücüler değil, Örücüler Hamamı.
Ölücüler
Ha,
<laughs>
ölücüler.
örücüler, ben de ölücüler hamamı. <laughs>
Ben de öyle anladım. Neyse.
Allah Allah dedim ya biz ölümü yıkadık orada. Neyse yıkadık Hazreti orada. Portakal suyu sıkılmış. Baba içmemek istedi. Dedim baba neden şeker dedi altı yüze çıktı dedi. E işte dedim ya bin iki yüz olsa dedim sana bir şey olmaz. <laughs> Doğru söylüyorum ben de getireceğim onları. Onu da işte işte. İşte o son görüşmelerimiz zaten ya.
Son görüşmemiz.
Ha, son görüşmelerimiz.
Yazıklar olsun bana dedi. Muharrem'in onda ölmezsem. Ve sözünü tuttu. Arada bir fakir bu vakıf buraya değil de bizim küçük vakıf vardı, oraya gelirdi. Daha kapıdan girerken atar yerini kendi. Çok mütevazıydı ya. Yapardı. Şimdi bunlar tabii tekkesi yoktu. Evlerde zikir yapıyorlardı. Şikayet etmişler. Şikayet etmişler. Geceleyin polisler basmış. Dan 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 aldır kapılar açılmış. Bu beden bir almış. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı, domatesin çekirdeği kır. Polis dinlemiş dinlemiş. Domatesin. Ya demiş devam, biz bu kadarını biliyoruz demiş. <laughs>
Biz çingeneyiz be demiş.
Hı.
Aşka geldik mi böyle yapıyoruz demiş.
Biz demiş öyleyiz. Hı. Ya çok hoş bir insandı.
Hoş adam.
Allah rahmet eylesin.